Herkese selam arkadaşlar. Ben Nihat Pro. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Kutu açılımı. Yani Brawl Stars'ta bayağı öyle bir şeyim yok da yani biraz bayağı bir kutu yığmıştım ve onları size çekip göstermeye karar verdim. Ama ilk öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma lütfen abone olun ve like atmayı unutmuyorsunuz. Eğer bu videoya 10 like gelirse ya 10 like ya da 5 like gelirse Brawl Stars'ın ikinci kutu açılımını da yapabilirim sizler için yeni Brawl Pass gelince. Şimdi arkadaşlar benim şu an bakın bir Bull'umun yıldız gücü yok. Bir Spike'ımın yıldız gücü yok. Eğer bunları çıkartabilirsek bir de karakter baya güzel olur yani bakın şu baya bir gizemli var. Bunları çıkartabilirsek yani güzel olur da inşallah umarım Mortis falan çok güzel gözüküyor. Burada 3800 puanım var. Yeni bir güncelleme geldi. Bakın şu. Şu bana 3000 star point verdi. Yani benim için çok güzel oldu bu. Zaten ben de bunun skinini alacaktım. Tamam. O zaman kutu açılımını yapalım yani. Öyle bir şeyim yok da yine de. 200 yıl şey 200 tane altın götür alalım. Tamam. 100 tane kimi versek acaba? Kime kime kime? Bir dakika. Boya verelim ya, tamam. Okey. Şimdi şu küçük kutuyu açalım. Boş. Boş. İki büyük kutum var. Açıyorum. Bir şey çıkmadı. Aga be, bir şey çıksın bugün lütfen. Ya. Hadi. Oğlum. Son umudum 2 mega kutu. Bir dakika. Şuradan şu taktikleri yapalım. MMA falan. Tamam. Hadi bismillah. İlk mega kutuyu açıyorum. Açtım. Aga be. 5 yazı ya. Bir şey çıkmadı ya. Bu kadar da olmaz ki. Vallahi hiçbir şey çıkmadı lan. Ama bayağı altınım oldu, tamam. Ya yaparım. Sokarım yapacağınız işi ya. 2 yıldız gece sırada yani bir şey de vermiyorsun ki Supercell. Uf. İyi madem bir elde falan. Kimle oynasak lan?
Bir Spike oynayalım. Bunu oynamadım hiç. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Ya sokarım yapacağınız oyunu oğlum. Yavşak gibi oynuyorsun. Ana. Öldün sen. Tek Piper kaldı lan. Ana bu ne? Çok güzel lan. Yo. Tamam biz kazandık. Biz. Okey. İyi lan, bayağı kazanıyorum. Öldüler. Çok güzel. 2-1 attık. Daha önce hiç ben bu böyle bir mod görmedim. Her neyse. Arkadaşlar inşallah video hoşunuza gitmiştir. Yani böyle hoşuna gidecek bir şey değil. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Bay bay.